Kıymetli kardeşlerim, ben İsa DEMİRKAYNAK, Doğu Beyazıt İlçe Müftüsü. Türkiye Diyanet Vakfımızın kurbanını paylaş, kardeşine yakınlaş sloganıyla yıllardır sürdürdüğü ve 2025 yılında da sürdürdüğü vekaletle kurban organizasyonu kapsamında Türkiye'deki 5 hocamızla beraber Etiyopya'nın Oromia bölgesinin Şaşamani şehrine geldik. Bugün bayramın ikinci günü. Türkiye Diyanet Vakfımızın ve aziz milletimizin emanet etmiş olduğu kurbanları yerinde görmek, almak ve İslami usullere göre hijyenik şartlarda kesilmesini sağlamak amacıyla bu şehirde ve bu muazzez görevi ifa etmek üzere buradayız. Burada yerel partnerlerimiz vardır. Türkiye Diyanet Vakfı'nın yerel partneri buradaki bir dernek, derneğin temsilcisi Muhammed Rabi hocamız burada bizi 4-5 gündür misafir ediyor. Burada kurbanlar doğal şartlarda beslenip kurbanlardır. Gördüğünüz gibi yani Türkiye'deki gibi daha çok yem ve sünni şeyler değil de doğal bir ortamda otlanarak beslenen hayvanlardır. Bir kısmını kestik. Şu ana kadar 400 civarı kurbanımızı kestik, dağıtımını gerçekleştirdik. Burada bu hizmeti yürütmek için kasabından tutun çobanına kadar, efendim doğrayan ekipten tutun çantaya koyup ilgili ihtiyaç sahiplerine ulaştıracak ekibe kadar yaklaşık 40-50 kişi görev almaktadır. Ciddi anlamda Etiyopya halkı Türk halkına memnuniyetini, teşekkürlerini bildiriyor ve her gittiğimiz ortamda da dualarıyla Türkiye'yi, Türkiye halkını yad ediyorlar.
Alhamdulillah, salatu selamu ala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. አሁን ስሉ የነበረ እኔ የመጣሁት ዲያነት Turkish ዲያነት ወክዬ ነው። እነሱን ወክዬ ወደ ኢትዮጵያ መጣሁኝ። ኢትዮጵያ ከመጣሁኝ በኋላ ከአዲስ አበባ ወደ ሻሸመኔ ሲመጣ በጥሩ ሁኔታ ነው ሰዎቹን ያገኘኋቸው። አራጆችም ወደ 40 ይሆናሉ። ግማሹ ይገፋል፣ ግማሹ ይቆርጣል፣ ግማሹ ደግሞ ይሸከማል። በጣም በጥሩ ሁኔታ እየሰሩ ነው። ከዛ በተረፈ የቱርክ ሕዝብ እና መንግስት ለኢትዮጵያ አቅመ ደካሞች እና እንደውም ያኔ ጥሩ እንትን የሌላቸው ገቢ ለሌላቸው የሚሆን ለበዓል የሚሆን ይህን ቁርባን ሲያዘጋጅ በትልቅ ደስታ ነው። ኢትዮጵያም ህዝቡም ደስተኛ ሆኖ አግኝቻለሁ። በጥሩ ሁኔታ እየሰራን ነው።
እዚህ ላለው ጥሩ መልካም ስራዎች በጣም ደስ ብሎኛል። ያመጣሁትን አማና ተወጥቻለሁ። አማናው እናንተ ጋር ደርሷል እያሉ ነው። ቱርኪያ ማለት በጣም ደሆችን 180 ሀገር ላይ ነው በአሁኑ ሰዓት እየታረደ ያለው ዓለም ላይ 180 ላይ ሀገር ላይ ማለት ነው። እንደ ኢትዮጵያ 8700 ከብት ነው ይገባል። ይሄ በየሀገሩ መቀሌ፣ ጅጅጋ፣ ጋምቤላ፣ ቤኒሻንጉል፣ ባሌ፣ አርሲ ላይ በየሀገሩ ተበትኖ እየተሰራ ነው። አልሐምዱሊላህ ይሄ ትልቅ ነገር ነው። እኛም ለቱርክ መንግስትና ህዝቦቹም በጣም የላቀ ምስጋና እናቀርባለን። የምንላቸው ያኔ ተቀበለላሁ ሚና ወሚንኩም ሳሊህ አልአማል ኩሉ ዓም ወአንቱም ቢኸይር ነስአሉላህ አን የህፈዘ ለና ሸዕብ ቱርኪ ወሁኩመተሃ ቢኢዝኒላህ። ሁኩመት ቱርኪያ ሚንበሩ መን ላ ሚንበረ ላ ሐቂቀተን ሚንበሩ መን ላ ሚንበረ ላ ወአህሉ መን ላ አህለ ላ። እንደ ቱርኪያ ከደሃ ጎን ቆሞ የሚታገል የሚረዳ ሶስት አራት መንግስት ቢኖር የዓለም መንግስታት ቢኖሩ አንድ ድሃ እዚች ዱንያ ላይ አይገኝም ብዬ አስባለሁ። እኛም እንደ አልሙተራሂሙን organization በጣም ደስተኞች ነን። ከዛ ከነ ዲያነት ቱርኪያ ጋር በመስራት በጣም ደስተኞች ነን። ረጅም ዓመት ነው አብረን የቆየነው። አላህ ይቀበላቸው፣ አላህ ይቀበለን። شكرا بارك الله فيكم።
Biz de buraya gelmekten çok mutluyuz, sizinle tanışmaktan, kardeşimize yardımcı olmaktan. Burada çektiğimiz videoları komşularımızın, arkadaşlarımızın bize vermiş olduğu emanetleri video çekip onlara attık. Onlara çok selamları var Türkiye'nin komşularına, herkesin çok selamı var. Onlar da sizi seviyor, biz de sizi seviyoruz. Allah'a emanet olun.
نحن مسرورون هنا والشعب التركي يسلم بقلب على الشعب.
ونحن نقول لهم عليكم وعليهم السلام bayramın mübarek إن شاء الله. Bay bay.